Şöyle bir düşünün. Vücudumuzdaki trilyonlarca hücrenin her birinin içinde kim olduğumuzu anlatan bir talimat kitabı var. İnanılmaz değil mi? İşte şimdi bu devasa kitabın içinden sadece tek bir sayfayı, yani tek bir genin yolculuğunu izleyeceğiz. Bakalım bir plan nasıl oluyor da yaşayan, nefes alan bir parçamıza dönüşüyor. Her şey aslında şu temel soruda düğümleniyor. D N A'mıza yazılmış o basit kod nasıl oluyor da bizim gibi bu kadar karmaşık bir canlıyı hem inşa ediyor hem de tıkır tıkır çalıştırıyor? Hadi gelin bu sorunun cevabını birlikte adım adım keşfe çıkalım. Yolculuğumuzun ilk durağı her şeyin başladığı yer. Hayatın o muazzam planının saklandığı merkez. Bunu devasa bir ana yemek kitabı gibi hayal edebilirsiniz. Evet, her bir hücremizin ta merkezinde o ana yemek kitabı yani D N A'mız bulunuyor. Bu kitabın içindeki her bir tarife de gen diyoruz. Ve her gen bize belirli bir görevi yerine getirecek bir şeyin, mesela bir proteinin nasıl yapılacağını anlatıyor. E tamam da bir tarifin rafta durması bir işe yarar mı? Tabii ki hayır. O tarifi alıp o yemeği pişirmek lazım. İşte hücre de tam olarak bunu yapıyor. Ve bu sürece gen ifadesi diyoruz. Yani D N A'daki o tarifi alıyor ve onu hücrede somut bir iş yapacak bir şeye, genellikle de bir proteine dönüştürüyor. Planın eyleme geçtiği an tam olarak burası. Tarifimiz hazır, harika. Ama bu ana yemek kitabı o kadar değerli ki mutfağa, yani hücrenin protein fabrikasına götürülmesine asla izin verilmiyor. O yüzden önce bir fotokopi çekmemiz gerekecek. Ana planın yani D N A'nın başına bir şey gelmesin diye genin kendisi çekirdeğin o güvenli ortamından dışarı adımını atmaz. Hücre bunun yerine çok akıllıca bir şey yapar, genin geçici bir kopyasını, bir nevi fotokopisini oluşturur. İşte bu fotokopiye mesajcı R N A yani m R N A diyoruz. Bu kopyalama işlemine verilen isimse transkripsiyon. Yalnız bu çektiğimiz ilk fotokopi biraz ham bir halde, hemen kullanılamaz. Üç adımlık bir hazırlık sürecinden geçmesi lazım. bir. Mesajın başına onu parçalanmaktan koruyacak sağlam bir şapka takılır. iki. Tarifteki gereksiz kafa karıştırıcı kısımlar, yani intronlar, moleküler bir makasla titizlikle kesilip atılır. Ve üç. Mesajın sonuna onu daha dayanıklı yapan uzun bir kuyruk eklenir. İşte şimdi mesajımız olgunlaştı, yola çıkmaya hazır. Tamamdır, hazırız. Olgunlaşmış mesajımız artık çekirdekten ayrılıyor ve hücrenin o hareketli atölyesine, proteinin gerçekten inşa edileceği yere doğru yola çıkıyor. Olgun m R N A sitoplazmaya ulaştığında onu orada hücrenin baş şefi yani ribozom bekliyor. Ribozom bu tarifi alıyor ve üçer harflik kelimeler halinde yani kodon kodon okumaya başlıyor. Okuduğu her kodona karşılık gelen doğru amino asidi de tık diye zincire ekliyor.
İşte bu okuma ve inşa etme sürecine de translasyon diyoruz. Ama asıl sihirli an şimdi başlıyor. Çünkü o yeni oluşturulan amino asit zinciri tek başına hiçbir işe yaramayan pörsük bir ip gibi. İşlevsel bir makineye dönüşmesi için inanılmaz bir hassasiyetle karmaşık bir üç boyutlu şekle bürünmesi, yani katlanması lazım. Unutmayın, bir proteinin ne iş yapacağını belirleyen tek şey onun şeklidir. Tabii bu kadar kritik bir katlanma süreci şansa bırakılmaz. Moleküler şaperonlar dediğimiz yardımcı proteinler hemen devreye girer. Daha protein zinciri yapılırken bir şaperon gelip ona yapışır. Ne işe mi yarar? Zincirin acele edip yanlış katlanmasını ya da etraftaki diğer proteinlere yapışıp topaklanmasını engeller. Zincir tamamlandığı anda da onu serbest bırakır, böylece protein sakince doğru ve nihai şeklini alabilir. Ama işte bu hassas katlanma süreci inanılmaz derecede kırılgandır. Ve eğer bir şeyler ters gider de başarısız olursa sonuçları gerçekten de yıkıcı olabilir. Peki işler tam olarak nerede ve nasıl ters gidebiliyor? Şimdi hikayenin biraz daha karanlık bir tarafına, yani plandaki kusurlara bakma zamanı. Bu kusurlar, yani mutasyonlar ve hatalı katlanmalar bugün bildiğimiz pek çok genetik hastalığın tam da kalbinde yatıyor. Mutasyon dediğimiz şey ne? En basit haliyle bir genin D N A dizisindeki kalıcı bir değişiklik. Bazen tek bir harf yanlış yazılır, bazen araya fazladan bir harf sızar, bazen de bir harf tamamen silinir. Hepsi bu. Ama mutasyonların belki de en tehlikelilerinden biri çerçeve kayması dediğimiz şey. Düşünün, bir harf ekleniyor ya da siliniyor ve o andan itibaren bütün okuma çerçevesi kayıyor. Yani hatadan sonraki her üç harflik kelime artık tamamen anlamsız. Sonuç bambaşka, alakasız ve çoğu zaman işe yaramaz bir protein. Hani bir cümlenin ortasından tek bir harfi sildiğinizde geri kalanı çorbaya döner ya, işte aynen öyle. Peki hatalı katlanmış bir proteine ne olur? Genelde iki kötü senaryo var. Birincisi işlev kaybı. Önemli bir protein hatalı katlandığı için hücre onu direkt yok eder. E o protein gidince yaptığı iş de ortada kalır. İkincisi ve belki daha kötüsü zehirli birikim. Hatalı katlanmış proteinler birbirine yapışıp hücrelere ve dokulara zarar veren toksik yığınlar, yani plaklar oluşturmaya başlar. İşte bu zehirli birikim aslında çok iyi bildiğimiz birçok hastalığın arkasındaki temel mekanizma. Bakın bu tabloda bazı örnekler var. Alzheimer hastalığında amiloid beta, Parkinson'da alfa-sinüklein, Huntington'da ise Huntington proteini birikiyor. Bu bile tek başına sorunun ne kadar yaygın ve ciddi olduğunu gösteriyor. İyi de biz bütün bu inanılmaz karmaşık süreçleri nereden biliyoruz diye merak ediyor olabilirsiniz. Çok haklısınız. Gelin bilim insanlarının bu iç dünyamızı çözmek için kullandığı temel aletlerden bazılarına hızlıca bir göz atalım.
Her şeyden önce planın kendisine yani D N A'ya ulaşmak lazım. Bunun için temel bir prosedür var. Önce deterjan gibi maddelerle hücrenin zarları patlatılır. Sonra D N A'nın etrafına sarılı proteinler özel enzimlerle temizlenir. En sonunda da ortama alkol eklenir. Alkol, D N A'nın bir yumak gibi toplanıp çökmesini sağlar. Böylece onu gözle görebilir ve toplayabilir hale geliriz. Peki elimizde plan var. Ama bu milyarlarca harflik kodunu nasıl okuyacağız? İşte tam bu noktada süper kahramanımız biyoinformatik sahneye çıkıyor. Biyoinformatik aslında biyolojinin devasa verilerini anlamak için bilgisayarların gücünü kullanma sanatı. Bu sayede bilim insanları o devasa kodun içinde istedikleri geni anında bulabiliyor, hatta bir hastanın D N A'sını sağlıklı bir referansla yan yana koyup "Hah işte mutasyon burada" diye gösterebiliyorlar. Ve bütün bunlar N C B I gibi devasa, herkese açık veri bankaları sayesinde mümkün. İnanılmaz bir işbirliği değil mi? Sonuç olarak D N A'daki o sabit plandan yola çıkıp R N A'daki geçici bir mesaja, oradan da mükemmel bir hassasiyetle katlanmış bir protein makinesine uzanan bu inanılmaz dans, yaşamın ta kendisidir. Her bir adım kusursuzca yönetilen dev bir orkestranın parçası gibi işliyor. Ve bu da bizi son ve belki de en önemli soruya getiriyor. Biz bu yaşam planını okumada, hatta CRISPR gibi teknolojilerle düzenlemede her geçen gün daha da ustalaşırken, gelecekte bizi ne gibi zorluklar ve ne gibi akıl almaz olasılıklar bekliyor? İşte bu hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir soru.